Merhaba arkadaşlar, liseye geçiş sistemi ile ilgili bilgiler vermiş olacağım. Liseye ne zaman hazırlanmaya başlanılır sorusunu size yönlendiriyorum. Biraz düşünün. Liseye hazırlık süreci 5. sınıfta başlar. Peki 5. sınıf ders notları liseye geçişi etkiliyor mu? Hayır. Peki 5. sınıf neden önemli? Çünkü 5. sınıfta çocuklar ilk kez yazılıya girmeye başlar ve yazılı notları oluşur. Eğer bir çocuk yazılı notlarında düşük almaya alışırsa iyi bir lise hayal olmuş olur. Lise hazırlık süreci 5. sınıfta başlar. 5. sınıfın önemi nedir? 5. sınıf size çocuğun iyi notlar aldırarak iyi yeri kazandıracağımıza alıştırma dönemidir. 6'ya geçtik. Artık 6. sınıf nedir? 6. sınıf gerçekten de liseye hazırlık sürecinde notların etkili olduğu andır. Ne oluyor? Şu oluyor. 5. sınıfta artık çocuk iyi not almaya alıştırılmıştır. 6. sınıfta ne yapıyor? İyi notlar almaya devam ediyor. Hani galibiyete alışmış bir takım gibi veya mağlubiyete alışmış bir takım gibi düşünün. 5. sınıfta çocuk ne yapıyor? Galibiyete ne yapıyor? Alışıyor. 6'da devam ediyor. 6. sınıf, 7. sınıf ve 8. sınıf notları bizim için önemli. Neden? LGS iki ayaklıdır. Birinci ayağı şudur. Ne yapar çocuk? 6, 7, 8'de not ortalamasını yüksek tutar. LGS sınavı kötü geçerse mahallesindeki en iyi liseye yerleşmiş olur. LGS sınavı iyi geçerse de ne olur? Çocuk nitelikli liselere yerleşmiş olur. O sebeple ne diyoruz? 5. sınıfta çocuğa iyi not almaya alıştırmamız lazım. 6'da ne yapıyoruz? İyi not almaya devam ediyor. 7, 8 ve 8. sınıfa gel zaman artık LGS sınavı vardır. LGS sınavı nedir peki? LGS sınavı iki oturumlu bir sınavdır. Birinci oturum sözel bölümdür. Burada Türkçesi, din kültürü, İngilizcesi ve inkılap tarihi soruları vardır. Peki kaçar soru vardır? Türkçeden 20 soru vardır. İnkılap tarihinden 10 soru vardır. Din kültüründen 10 soru vardır. İngilizceden 10 soru vardır. Ve ne var? Şu var arkadaşlar. Sözel bölümde toplam 50 soru vardır ve süresi 75 dakikadır. Geçiyoruz. Bakın geçiyoruz sayısal kısma. Fen ve matematikten oluşuyor. Hani süper ikili dedik ya, fen ve matematik dedik. Çünkü fen ve matematik aslında iyi bir liseye yerleşmeyi acayip şekilde etkiliyor. Neden? 20 soru fenden var, 20 soru matematikten var. Matematikte yeni nesil sorular var şu an LGS'de. Çocuklar yeni nesil sorulara bakın alışmada zorluk çekiyor. Yeni nesil sorulara biz 6. sınıftan itibaren alıştırmamız lazım.
Ve matematik eleyici bir ders, ister bu lgs olsun ister de yks olsun. Eğer biz çocuğa lgs sürecinde matematiği yapmayı öğretirsek, matematikte başarılı olursa ne olur? Bu çocuk iyi bir liseye geçmiş olur. Ne diyoruz? İyi bir lise, iyi bir üniversitedir diyoruz. Bu böyledir gerçekten. Neden? Mesela örnek vereyim. Benim öğrencim Yücel Boru Fen Lisesi'ni kazandı. Bu Yücel Boru Fen Lisesi'ni kazanan öğrencim şu an Çapa Tıp Fakültesi'nde okuyor. Gerçekten öyle. Yani bu bir slogan değil. İyi bir lise, iyi bir üniversiteye eşdeğer oluyor. Biz son mesela 2025 LGS'ye son 2 ay kaldı. Bu 2 ay sürecinde neler yapabiliriz? Mesela ben Süper İkili'de fen dersleri anlatıyorum. Bakın fendeki konular son 2 ay kala, isterseniz son 2 ay kala konuları bitirebiliriz. Yani gelsin bir çocuk, okuması, anlaması, algılaması iyiyse gelsin, yanımıza gelsin, yerimiz belli, Kocaeli'deyiz, buraya gelsin veya Süper İkili kanalını takip etsin, son 2 ayda konularını bitirebilir. Ve de mesela 8. sınıftan sorumlu çocuk mesela LGS'de. Yani 6. sınıf yok, 7. sınıf yok. Sadece 8. sınıftan sorumlu olduğu için lgs sürecinde son 2 ayda pes etmeyen, konu eksiklerini gideren, deneme çözen çocuk nitelikli bir okul kazanabilir. Peki reel hedef ne? Ben şunu söyleyeyim. Bakın fende bir çocuk okuduğunu anlayan, algılayan bir çocuk fende 18-20 bandında net yapabilir. Matematik reel hedef 15-20 bandında net hedefi vermemiz lazım. 15 neti yapan bir çocuk nitelikli bir liseye Kocaeli'de gidebilir. Gider yani. 15 ve 20 arasında ne yapmak lazım? Çocuğa matematik net hedefi vermek lazım. Biz şunu diyoruz, 2 ay kaldı. Netleriniz mesela bizim kendi öğrencilerimiz var. Netleri 60 bandında. Çocuklara diyorum ki sizin yapmamız gereken 60-70 de olsa 70-80 de olsa yapmamız gereken tek şey var. Konu eksiği ve yeni nesil sorular çözmek. Peki yeni nesil sorular nedir? Bakın yeni nesil sorular bilgi soruları değildir. Yeni nesil sorular okuduğunu anlama ve yargılama. Bakın okuduğunu anlıyorsun ve bir yargı oluşturuyorsun. Yargılama sorularıdır. Biz ne yapıyoruz? Kitap okumamıza dikkat ettiğimiz gibi ne yapacağız? Okuduklarımızı anlayacağız, anladıklarımızı yargılayacağız diyoruz. 15 Haziran 2025'te lgs uygulanacak. Bu sınava yaklaşık 2 ay kaldı. Ne yapıyorsunuz? Konu eksiklerinizi Süper İkili'de giderebilirsiniz veya biz Kocaeli Çayırova'dayız. Bize uğrayabilirsiniz diyoruz. Pes etmek yok. Çalışmaya devam ediyoruz. Unutmayın ki başarı son demdeki hamlelerde gizlidir. Biz Süper İkili TV olarak hep yanınızdayız ve hamleler yapmaya devam ediyoruz.